Nicer Dicer mı bu? Ne bu ya?
Gerginlik
<laughs>
Mandolino.
varsa olsa yine de şey yapar.
Nicer Dicer işte.
Yapar mı? Yapar ama
Nicer Dicer'ın birazcık daha profesyonel versiyonu.
Öyle mi?
Bu en çok mesela mutfakta yaralanan alet bu abi.
Öyle mi?
Evet, direkt parmağının ucu gidiyor.
Nicer Dicer'ın şöyle bir aparatı var, onu kapı şeye mi atıyorum?
Kullandı.
Elmanın sırtına yapıştırıyorsun, takıyorsun, böyle fış fış yapıyorsun.
Ama o küp küp kesiyor mesela. O aynı değil. Bir de mesela o nice...
Hayır, o bir şey tutmak için diyor.
Hayır, bu sistemi de var. Tutmak için mesela atıyorum limonu keseceksin ya.
Evet.
Limonun arkasına böyle plastik bir parça takıyorsun, böyle sabitliyorsun, böyle tuta tuta şey
Aa, çok iyi öyle.
Ama mesela Nicer Dicer'ı kullanırsın kullanırsın maksimum bir ay.
yapıyorsun. 12-13 yaşlarında almıştım Nicer Dicer.
Yok abi, Nicer Dicer hikaye, bu daha iyi bak.
Nicer Dicer.
Nicer Dicer hikaye, bu daha iyi.
<laughs> Hayır ama <laughs> hikaye değil.
Bir de <laughs>
Önce siyah beyaz görüyoruz çünkü. <laughs> Siyah beyaz gördüğümüzde mutfakta öncesinde bıçakla bir şey kesmek ne kadar zoru simüle ediyorlar sana. Sonra Nicer Dicer görüyorsun, hayatımız değişiyor lütfen. <laughs>
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kanalımda çok özel bir konuk var. Kendisi Menemen'de asla ve asla yenilgiyi kabul etmeyen bir savaşçı.
Etmiyorum abi. Etmiyorum, etmeyeceğim.
Orkun Işıtmak.
<laughs> Etmeyeceğim çünkü...
Benim menemenim daha güzel. Bunu kabul et artık Orkun.
Şimdi bir dakika, orada Refika çok vicdan azabı çekmiş, tamam mı, senin menemenini birinci seçtiği için. Sonrasında gece ben ona bütün gün espri yaptım ya, inşallah gece rahat uyuyamasın diye. Gerçekten gece rahat uyuyamamış Refika. Video gönderdi bana gece. Orkun'cum çok özür diliyorum işte. Orada ben birazcık gerildim, hani iki tane MasterChef şampiyonu varken orada şey yapmayayım diye seninkini seçmek istemedim falan. Bir de psikolojik baskı hissetmiş üstünde.
Abi adam Refika Hanım'ı bağlamış, bağlamış ya.
Ben bilmem. Ben bilmiyorum.
Bağlamış, kadını bağlamışsın abi. Böyle bir şey var.
Abi
Adam verdi zaten orada kararını.
ben Refika izleyerek büyüdüm. Ben Refika ve İdil Yazar izleyerek büyüdüm. O yüzden hakimim konsepte. Mesela bakın hemen burada bir hata buluyorum. Bunun altına kağıt havlu konulur.
Hayır.
Islatırsın kağıt havluyu, yapıştırırsın buraya, bunun üstüne atarsın ki kaymasın.
Hayır. Asla abi, adamlar yapmış, ben bunu Ikea'dan aldım. <laughs> Reklam olmasın ama bu kısmı şuraya koyulduğunda zaten o kaymayı engelliyor, bari israf etmiyoruz abi. Bunlar paralı, bunlar 2-3 lira hani.
Evet, tamam.
<laughs> Sonuçta her gün kullanıyorsun bunları.
Sağlammış. Hani şey diyecektim, oynar yine diyecektim, oynamıyor.
<laughs> Yok, oynamıyor. Bugün Eggs Benedict yapıyoruz seninle.
Yapalım abi.
Ben sana yardım ediyorum, sen yapıyorsun ama. Sana sorular soruyorum.
Eggs Benedict'in ne olduğunu bilmeyeceğimi falan mı düşünerek geldin bana bu arada?
Hayır abi, ama Eggs Benedict'in ne olduğunu kesinlikle biliyorsun ama daha önce yapmadığını düşünüyorum.
Yedim ama.
Yaptın mı abi?
Yapmadım ama yiyici olarak yaptım, bir kere yaptım.
Yapmadın ama değil mi? O yüzden. Evet.
2-3 yıl önce MSA'da bir workshop'a gitmiştim, kahvaltı workshop'una. Orada Eggs Benedict yaptım. Hollandez yaptım.
Bu olmaz ama şu an olmadı yani.
Poşe yaptım. Ya ama Hollandez'i yapmak zor abi.
Neyi yapacaksın abi?
Hollandez zor bir şey ya.
Belki bu sefer olmaz bu arada. Bu dediğim yani bu teknikler bir kere yapmayla olmuyor. Tam gelmiyor. O yüzden <laughs> ben emin değilim yapabileceğine arkadaşlar.
Sen Menemen'de de mızıkladı, şimdi de mızıklıyor.
O yüzden <laughs> İlk defa izleyenler için konseptimizi anlatıyorum. Orkun'la Eggs Benedict yapıyoruz. Daha doğrusu Orkun yapacak, ben ona yardım edeceğim.
Bu sırada Orkun'a ben sorular soracağım. Eğer Orkun bu sorulara cevap verebilirse, eğer cevap verirse devam ederiz. Ben ona yardım edeceğim. Ama eğer sorularıma cevap vermek istemiyorsa bir dakika boyunca durduracağız süreyi. Orkun tek başına kendi yapacak. Ve o ürünü servis edeceğiz. Yani artık Orkun batırırsa bizim kanal rezil olacak.
<laughs> Ya batırır mıyım ben ya?
Ben öyle bir şey beklemiyorum.
Batırır mıyım ben?
Halledecek <laughs> İnşallah dediğin iyidir abi.
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Soğanlı mı soğansız mı Eggs Benedict?
Soğansız mı ne soğan?
<laughs> Niye abi menemeni soğanlı seven var, soğansız seven var.
Hayır, hayır.
Niye Eggs Benedict'te karamelize soğan kullanın?
Ekmeğin ne soğan abi? Hayır abi, yok öyle bir şey.
Hiç görmedim mi Eggs Benedict'te karamelize soğan?
Yok abi, olur mu abi öyle bir şey?
Abi bak Eggs Benedict var, Royals Benedict, Royals ne oldu?
Orkun yok öyle bir şey abi.
Neydi? Bir şey Royal, Eggs Royal. O ne mesela biliyor musun?
Evet.
Nedir?
Abi onda şeyi kesiyorsun. O farklı bir şey abi, Eggs Royale.
Hayır.
Farklı bir şey abi o.
Hayır değil.
Abi Eggs Royale'da yumurtayı paneliyorsun. Onu diyorsun sen değil mi? Ne abi Eggs Royale ya?
Eggs Royale şey somonlu Benedict'in somonlu versiyonu. Bacon yerine somon koyuyorsun. Oho!
Abi ne fark edecek? Aynısı ikisi de zaten ki ne fark edecek?
Hayır farklı şey. Mesela biliyor musun diye soruyorum sana. Bana Eggs Benedict'i bilmiyorum diye ben burada yağmalandım ya.
<laughs> Hayır hayır, Eggs Benedict'i zaten biz bu arada bacon'la yapmayacağız ki, somonla yapacağız. Eggs Royale diye ismi değişiyor muymuş onun?
Nasıl Eggs Benedict'te somonlu mu yapacağız? Hayır o zaman Royal bir şey oluyor o zaman.
Evet.
Eggs Benedict'te somon yoktur.
O zaman arkadaşlar bu beni ne kadar...
<laughs> Buraları kes o zaman, sen bilirsin.
<laughs>
<laughs> İstiyorsan yeniden başlayalım. Eggs Royale yapacağız diyelim şu an.
Eggs Royale yapıyoruz bugün o zaman.
<laughs>
Bugün Eggs Royale yapıyoruz. Orkun yapamayacak, yardım etsem de yanlış edeceğim. Yapamayacaksın abi inşallah.
Abi ya ben ama tarifi ben sana söyledim ve yapamayacaksın mı oluyor şimdi yani?
Bu... <laughs> Şimdi ben neler yapacağımızı bir anlatıyorum sana kısaca.
Evet hocam.
Ekmeğimizi yapıyoruz. Ekmeği dinlendiriyoruz. Ben senin için önceden dinlendirdim zaten bir ekmeği.
Bir dakika, şimdi sen bana tarif mi vereceksin yoksa ekmeğimizi yapıyoruz mu diyeceksin?
Ekmeği yapıyoruz. Ekmek...
Ekmeği nasıl yapıyoruz lan? <laughs> Nasıl yapıyoruz ekmeği?
<laughs> Abi. <laughs> Hayır.
Neyi neye koyuyoruz? Bir onu söyle önce.
Hepsini karıştırıyoruz. Makineye atacağız abi. 5 dakika dönecek.
Aa, makinayla bir de oho, ben elle, ben pizzamı yaparken evde kendim hep elle yoğururum.
5 dakika dönecek. Evet.
Sonra bu kabın içinde yarım saat üstüne havlu serip bekletirim. Dolaba koyarım, çıkarırım. Açarım hamurumu güzelce, öyle yaparım. Senin makineyle yapman beni üzdü.
Abi biz buraya YouTuber değil, profesyonel şef çağırmışız. Adam hem hepsini biliyor, hem isimlerini biliyor, bir de üstüne elle yoğuruyormuş. Ne pide ustası mısın abi sen, nasıl yapabiliyorsun ya bunların hepsini?
Aman. Gel abi şunun ortasını açalım. Yumurtalarımızı gömelim içine biz.
Bak bak bak, <laughs> olaya bak. O zaman sen devam et. Ben sana sorularımı sorayım, sen başladın zaten.
Sen bana süreni başlat.
Ben süremi başlattım.
<clears throat> Yumurta 6 çok değil mi ya?
25 dakikamız var bunu yapmak için.
3 5 5 çok değil mi?
Sen bilirsin abi, onu yumurtaları başka yerde de kullanacaksın.
Nasıl ya? Ulan söylesene kaç tarifte kaç yumurta var ne bileyim ben ekmek.
E abi hani biliyordun?
Abi tamam da bak şimdi senin koyduğun un 500 gram un koydun, 200 gram un koydun.
Şeftin. Şeftin abi, biliyordun.
200 gram koyduysan
300, onu söylüyorum, 300 gram un.
ha iyi, 300'te 3 tane mi kondu? Ne bileyim lan söylesene. <laughs> Bilmiyorum kaç tane koyayım.
Tamam o zaman. Bekle o zaman, sana ilk sorumu soruyorum.
Tamam.
Ortak video çekip de pişman olduğun YouTuber var mı? Varsa kim?
Ortak video çekip pişman oldum. Var. Var.
Abi mi?
Evet.
Kim?
Enes Batur. Yalan dedektörünü çektik. Hem bizim kanalda hem onun kanalına da yayınlayalım dedik. Sonra yalan dedektörcümüz kaçırıldı. <laughs> Çalındı.
<laughs>
Kaç yumurta koyuyorum?
Yok.
Açım lan ben.
Hala olsa bir yumurta. Yalnız şurada bir hata yaptın abi.
Neydi?
Bunu ilk önce sütle açmamız gerekiyordu mayayı. Orada onu nasıl toparlayacağız bilmiyorum. Artık double maya olacak. Sana ben bir maya daha veriyorum. Çift mayalı ekmeğimiz olacak. Bekle.
Ama bir şey diyeceğim, sen bana hepsini karıştırıyorsun dedin.
Ama nasıl karıştıracağını söylememiştim çünkü soruyu söylemedim. Eggs Royale'ı <laughs> bana söylüyorken iyiydi. Mayayı da ben söylemedim kardeşim. Ne var bunda?
Çift maya daha güzel oluyordur belki, bilemeyiz ki. Ha biz hiçbir şey yapmayacağız ya.
Nasıl hiçbir şey abi? Koyuyoruz işte içine.
Reis büyük emek var içine koyarken ya.
Abi bekle ama dur daha bekle.
Zorlandım biraz.
İlk önce bunu top yapacağız, şey yapacağız. Bekle abi, daha var buna. Gönderiyoruz bunu da.
İyi mi?
5 dakika oldu abi. Biz bunu kenara alıyoruz. Böyle birazcık yumuşak olması gerekiyor hamurun. Bir bak hamura.
Bakayım.
Bak hamura.
Kulak memesi kıvamında.
Kulak memesi ama birazcık da yapışık.
Evet, yapışık bir kulak memesi kıvamında.
Yapış. <laughs>
Evet, olmuş babuş bu. Bunu şimdi bekleteceğiz. Bir üstünü kapatacağız mı?
Bunu aynen bir şöyle bir olayı var.
Ne yapacağız?
Kenarlardan çekiyorsun, top yapıyorsun bunu.
Tamam.
Ondan sonra kasenin içinde şöyle göstereyim.
Aa.
<laughs> Top oldu bak abi.
Peki ekmeğin şeklini nasıl vereceğiz? Ha yok, böyle bu kabardıktan sonra olduğu gibi pişireceğiz.
Bu kabardıktan sonra bunu keseceğiz abi.
Sonra kes. Ha.
Yuvarlak yapacağız. Bir 15 dakika daha dinlendireceğiz. O sırada poşe yumurtaları atacağız.
Tamam.
Bunu şimdi böyle bunu dinlendiriyoruz.
Okey. Havlu ya da şey streç mi kapatıyoruz üstüne?
Aynen, ben senin için zaten bir tane dinlendirdim. Hemen hemen aynısı.
Tamam. Oha. Kaç kişilik oğlum bu?
Ufacık şey bu kadar oldu.
Yağ mı var bunun altı, yağ mı?
Aynen, altında yağ var. Büyüdü bayağı.
Sen yağ sonradan mı koydun?
Yağı sürmen gerekiyor ki yapışmasın etrafına. Nasıl bir şey yapacaksın biliyor musun? Bundan küçük toplar yapman lazım.
Kaç tane?
Kaç tane istiyorsun?
Hayır, bunu 10'a da bölebilirim, 50'ye de bölebilirim gün sonunda.
Kafana göre. Bak sana gösteriyorum ne kadar büyük olması gerektiğini. Pişince birazcık şişiyor. Şu kadar falan olacak.
Pişmemiş hali o kadar olacak.
Pişince bu kadar olacak. Pişince birazcık pişiyor, şişiyor.
Ama pişmemiş halini göster, ne bileyim ben pişince ne kadar şişecek bu.
Abi sen karar ver ya. Yediğin en ilginç şey ne şu ana kadar bütün YouTube videolarında?
Ha. Değişik soru, dur bakayım. Hamam böceği yemiştim şu boyutta.
Nasıl bir tadı vardı?
Tayland'da. Kötüydü tabii tadı.
Neden kötü?
Böyle çat...
Millet yiyorsa şey diyor genelde kızarmış ekmek gibi derler bunlara. Kötü müydü?
Yo, hiç bu organlarıyla falan da komple. Şimdi çerez gibi olan değil ya. Baya bakkalda abi. Amca bir tane sokak arabasında tutuyor hamam böceğini şu kadar. Batırıyor şeye, deep fry'ın içine.
Yağın içine çıkarıyor, veriyor, al diyor. Örümceği var, akrep yedim ya. Şöyle bir akrep yedim. Çok kötü tadı.
Kötü mü?
Kötü, berbat. Felaket. Taş gibi böyle, hiç tadı lezzeti yok. Böyle iğrenç bir şey böyle. Cılklıyor bir de içinde.
Tek video için aldığın en yüksek para neydi?
Ben kendim yaparım bunu ya.
Bir dakika.
<laughs> Ben bunu kendim yaparım.
<laughs> Orkun buna cevap veremedi. Gösterdim ben sana nasıl bir şey yapman gerektiğini.
Tabii çok gerçek, o kadar yardımcı oldun ki.
<laughs>
İçten gelen bir anne şeyiyle yaparım ya.
Çıkmayacak.
Ya şefliğin bütün olayı zaten içinden gelen, içgüdüden gelen anaç duygunla yaptığın yemektir abi yani.
Bu ekmek olmayacak.
Hani içinden nasıl geliyorsa.
Bu ekmek olmayacak abi.
Peki ama ben şimdi nasıl bir ekmek olacağını hayal edemedim. Dilim ekmek mi çıkartacağız gün sonunda yoksa hamburger ekmeği kapağı gibi mi?
Hamburger ekmeğinin küçüğü gibi. Bak şu an konuşturttu beni ama.
Emir de yemeği çok bilmiyor ya ondan.
<laughs> Sen de çok hakim değilsin, doğru.
<laughs> Yok yok, ben biliyorum ya.
Çok doğru bir bildirim geldi orada.
Ben biliyorum. Bazlama gibi bir şey. Bazlamanın küçüğü arkadaşlar.
İyi mi hocam bu boyutlar?
İyi ya, iyi ama çok birazcık da baskı uygulayacağız üstüne. Bu iyi mesela. Eğer çok fazla oynarsan bütün içindeki hava kaçacak, fluffy olmayacak. Yani havalı olmayacak.
Aa.
O yüzden top yaparken mesela sadece birazcık daha elinle tek bir hamlede yapıp sonra düzleştirmen daha önemli.
Tamam.
Bunlar tamam abi. Kenarda bunlar dinlenecek. Hangisini yapalım ilk önce düşünüyorum.
Sen bil bir zahmet <laughs> onu.
Hayır da ilk önce.
Yumurta yaparsak soğuyacak yumurta.
Bu 15 dakikayken ama Hollandez de çok fazla beklemiyor.
Önce Hollandezi yapalım.
Bence Hollandez'i yapabiliriz ama doğru. Okey.
Ne oldu? Yine benim dediğime geldik. Yine benim dediğime geldik. Hollandez'in ben malzemeleri şey var, hardal var. Bir de o mayhoş tadı mayonez mi var Hollandez'in içinde?
İlk önce... Abi bak tereyağı sende bundan sonrası. Bir tek tereyağını sana söylüyorum. Tereyağını eriteceğiz. Tamam mı? Tereyağını eritiyoruz.
Ben ağzıma atacaktım tereyağını, sen söylemesen zaten.
Hayır.
İyi oldu bu bilgi.
Tereyağını eritiyoruz. Oradan sonrası sorularıma bağlı. Yetmez.
2.
Yetmez. Bayağı bir koyman gerekiyor.
Tek tek soracağım herhalde kaç diye. 3. 3 mü?
Abi birazcık daha koyman gerekiyor. Türkçe içerik üreten başka bir kanaldan hiç izinsiz içerik aldığın oldu mu?
Hayır.
Hiç olmadı mı?
Hiç.
Hiç olmadı.
Hiç.
Delikanlı gibi.
Delikanlı gibi. Niye olmadı? Niye şey yapıyor hala? Bir de yalan dedektörüne bağla istiyorsan.
<laughs> Getirin abi yalan dedektörümü.
<laughs> O da şey Hollandez'in tadından anlıyormuş.
<laughs>
Yalan söyledi diye.
Tamam abi.
Oh.
Bak şimdi sana gösteriyorum abi.
Abi hiçbir şey yapmıyorum, boş ver, iyi burası. Oh. Ekmek var mı? Ekmek de olmadı ki daha. Oh. <laughs> Hocam.
<laughs>
Oh, çok tereyağı, hayatta en sevdiğim şey tereyağı kokusu gerçekten ya.
Tamam, birazcık altını kısıyoruz. Yumurtamı bir test eder miyim?
Abi şimdi bu yumurtaların üstünde numaralar var, tamam mı?
Yumurta üstadı olduğu için.
Şurada 3 TR ile başlıyorsa bu 3 numara bir yumurta demek. Bunu yumurtlayan tavuk hiç gezmemiş. Hiç gezmemiş. Hayatında hiç gezmemiş.
Çünkü Orkun gezmeyen yiyemiyor. İlla ki gezmiş olması gerekiyor senin yumurta.
Abi hayvana eziyet diyorum, yazık hayvana diyor.
Abi.
Hayvan bak doğuyor.
Böyle duruyor. Ölene kadar böyle duruyor. Hiç gezmiyor. 2 numarada böyle günde 1 saat geziyor. 1 numarada hadi biraz daha geziyor. 0 numara full köy yumurtası. Hayvan hayatı boyunca koşturmuş demek. Bu hayvan eziyet çekmiş. Bunu yerken bunu hatırla.
Böyle sen bu yumurtaların 3 tanesinin sarısını lütfen, 3 tane gerekecek bize.
Yumurtasız yapalım ya bu Eggs Benedict'i.
2 tane yumurta sarısı lazım.
Sarı niye?
Yumurta sarısı. Hollandez yapıyoruz.
Şimdi bir dakika, yumurta sarısını çıkarmada çok iyi değilim ama bunu kesin böyle daha kolay bir yöntem. Ha, bunu şeyle, şişeyle mi yapıyorlardı? Evet. Şişen var mı? Şişeyle böyle basıp pup diye çekiyorsun ya sarısını döktükten sonra içinden.
Aa, eline de olur ya. O çok uzun hikaye.
Bak şöyle cillop gibi, bak bak.
Oldu. Bu zamana kadar birlikte video çektiğin şu 3 ismi en eğlenceliden en sıkıcıya doğru sırala. Berkcan Güven, Ruhi Çenet, Murat abi.
En eğlenceliden en sıkıcıya doğru.
Evet.
Murat, Berkcan, Ruhi.
Neden peki? Bunun nedeni ne?
Yani en eğlence Murat'la geçiyor. Çünkü Murat hayvan olduğu için, öküz olduğu için sürekli beni dövüyor, pataklıyor, küfür ediyor. Sürekli bir şeyleri döküyor, kırıyor falan. Ruhi'de baktığın zaman aralarındaki yani içerik şey olarak falan bak. Yani karakter bu arada Ruhi senin benim gibidir. YouTube'da göründüğü gibi de çok eğlenceli bir adamdır. Ama şimdi video açısından baktığında en çok Murat'la eğleniyor.
Hı hı. Sen yani vurdulu kırdılı YouTube kanallarından mı hoşlanıyorsun abi? Şey mi yapıyoruz?
Ne bu?
Bu şey mi? Savaş yeri mi?
Ay mesela senin yerinde Murat olsa şu an kafama böyle tak tak yumurtayı vurmuş, hiç bir şey söylemeden alıp kafama vururdu yani.
Mutfak abi burası. <laughs>
Şu an ben böyle kalırdım yani.
Yok, ben o kadar hırçın bir kanal değilim.
İki tane yumurta sarısı koyduk. Bunu benmari usulü yapıyoruz.
İki yumurta sarısı birazcık birazcık.
Benmari usulü nedir anlatmadı arkadaş, ben anlatayım. Bu tencerenin içine su koyuyorsunuz. Üstüne de bir cam kap ya da böyle metal bir kap koyuyorsunuz. Ama suyun değmemesi metal kaba çok önemli benmari usulünde. Çikolata yapacağınız zaman da yine benmari usulüyle çikolatayı eritip istediğinizi yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız sana da şey olsun.
Doğru, doğru. Doğru söyledi.
<clears throat>
Bilmiyorsunuz diye bana yükleniyor ama doğru söyledi.
Ne yapayım, söylemedi, bilseydi ben koy kız şunu, niye aldın orada?
Menemen'de de yok ettim. Menemen'de de yok ettim Orkun'u, yok ettim.
Yani ben bir şey demiyorum menemenle ilgili.
Ondan bu bana olan şu an siniri o yüzden.
Bir çimdik tuz attık. Bir de ne yağ koyduk? Ayçiçek yağı koyduk.
Ayçiçek yağı değil, birazcık da sirke koydum.
Ne koyduk? Ha, sirke koyduk.
Sirke, tuz, yumurta sarısı. Şu an bunları çırpıyorsun abi.
Tamam. Çırpıyoruz.
Kontrol etmen lazım. Çok fazla ısınmaması gerekiyor. Tereyağının da üzerindeki şu beyaz kısmı, tereyağını erittik. Şu beyaz kısmını alıyoruz.
Niye?
Çünkü bu stabil bir sos olmasını engelliyor. Almak gerekiyor.
Ne olana kadar bunu çırpıyorum?
Bu birazcık form alıyor. Hafif köpürüyor, birazcık yoğunlaşıyor ki zeytinyağı, ay tereyağı ile karışmaya <laughs> müsait duruma gelsin.
Ben yavaş yavaş üstüne ekliyorum abi tereyağını.
Platformda olmasa YouTube daha güzel olurdu dediğin içerik üreticisi var mı?
Var. Muhakkak var.
Varsa kim? Bak gördün mü? Direktman koyulaşmaya başladı.
Ne yapsaydım?
Güzel işte, şu an iyi yoldasın ama cevap da verdin zaten, yapacak bir şey yok.
Ha, tamam. <laughs>
Cevap vermedi, var dedi.
Ver, var. Kim peki?
Vermedi ki. Bu cevap mı?
Kim?
Kim? Abi böyle YouTube'da şey tipler var. Belki böyle trendlerde falan denk gelmişsindir. İşte sokakta yarışma yapıyorum. Her kıyafetini çıkarana 50 lira veriyorum, 100 lira veriyorum. İşte kıyafetini satın alıyorum. O kızı soydum, bunu şey yap. Böyle keko keko tipler var.
Hı hı.
Onları sevmiyor.
Devam o zaman abi, ben bunu saymıyorum. Bir dakika.
Nasıl saymıyorsun ya?
Gitti, isim vermedi abi. Sen de. Bakalım nasıl çıkacak.
İsim sormadın ki. Soruyu bir daha oku. Var mı dedin. İsim sormadın. Soru yanlış.
Varsa kim?
Varsa kim?
Varsa kim yazmıyor soruda.
Varsa kim? Ekledik onu o zaman.
Bakın.
Ben hile yaptım.
<laughs>
Kanal benim. Hile yaptım. Varsa kim abi? Devam.
Neyse peki. Neyse.
İsim vermiyor muyuz?
Ya şey gerek yok isim vermeye ya. Dibindeki beyazı da koyayım mı?
Emir'in Türkçesi İngilizcesinden daha
Gelmeye başladı.
Bakayım bir ne durumdasın? Şu an birazcık koyu.
Şu an böyle şey sıvı cheddar'a döndü.
Koyu.
Güzel ya.
Aynen. Cheddar gibi şu an.
O güzeldir evet.
Olmamalı mı böyle?
İyi de birazcık daha sıvı olması lazım sadece.
Biraz daha zeytinyağı koyayım. Şey ne zeytinyağı değil, tereyağı bu.
Yok, o sadece yoğunlaştırır. Yeter bence.
Ha, tamam. Koymayayım o zaman.
Yani birazcık daha su ekleriz ama şimdi...
Yağ koyalım biraz. Ne koyalım?
Hayır, şu an hardalını koyabiliriz. YouTube'da yaklaşık olarak toplam ne kadar para kazanmışsındır? Orkun.
Bence bir kaşık ideal. Bir kaşık gibi hissediyorum zaten. Yani cevap vermeyeceğim için ben kendi kafama göre yapayım. Bir kaşık. Bunu soğutuyoruz şimdi değil mi?
Onu birazcık aşacağız zaten suyu. Şimdi bu kenarda duruyor abi.
Tamam.
Biz poşe yumurtaya geçiyoruz.
Niye duruyor kenarda?
Çünkü diğerlerini hazırlayacağız. Sıcak kalır.
Hayır hayır, şey bekleme gibi bir işlemi yok onun yani, değil mi?
Yok, bekleme, direktman aslında kullanmamız lazım ama şu an poşe yumurtayı yapacağımız için kenarda tutuyor. Çok fazla süresi de yok onun bu arada. Nasıl yapılacağını biliyorsun.
Biliyorum.
Yine de sorumu sorayım abi, adam hepsini biliyormuş ama ben sormam gerek.
Sor ya, biliyorum ya. Poşe yumurta yapmayı bilmeyen de ne bileyim yani. Hiç böyle sabah kalkıp da böyle sevgilisine bir poşe yumurta hazırlamamış da ne bileyim yani.
Bir dene. Herkes şarkı çıkarıyor.
Evet.
Senden böyle bir proje gelecek mi?
Abi ben zamanında şarkı çıkarmıştım ama şey suyu çıktı.
Şarkı. Hı hı.
Yani bizim YouTube'da maalesef her şeyin suyunu çıkartıyoruz. Ben de herkes çıkartıyor.
At.
Yine şu an suyu çıktığı için... Aa, iki tane mi olmaz ki, ayrı ayrı yapılır bir şeyler.
Nasıl?
İki taneyi aynı anda buraya koyup atamam.
Tamam, biliyorum zaten.
Evet, ha, tamam, seni denedim ben orada.
<laughs> Yani şarkı projen gelecek mi?
<laughs> Ya yok, hayır gelmeyecek.
Belki. Yok, gelmeyecek.
Aa.
Şarkı projesi yokmuş ortada.
Ya daha önce ben çıkardım bu arada.
Neden peki? Bence
İki yıl önce falan çıkardım ben şarkı. Şey yaptım.
tutmadı.
Tutmadıdan ziyade ben gittim, dedim ki ben her şeyi kendim yapacağım kardeşim yani. Bu insanlar şarkı yapabiliyorsa ben ayda ayda yaparım dedim. Gittim 6 tane enstrüman öğrendim.
Sende zaten bu arada çok şey var.
Ne?
Yani çok girişken bir tip var. Her şey bir de yani tam olarak yani o ortamdaki en kuvvetli adam olur ya, sende o tip var tam olarak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Her yere saldıran.
Bunu bir iltifat olarak, ilk defa güzel bir şey çıktı aslında ama onu iltifat olarak hemen aldım üstüme çektim.
Ya şey yaptım, gittim abi işte bas gitar, gitar, vokal, piyano ve davul dersi aldım.
Evet.
Hepsini çalmayı öğrendim.
Evet.
Sonra albümümü kendim yaptım.
En çok sen emek veriyorsun bu işe bu arada diğerlerine göre. Neden bir daha yapmak istemiyorsun o zaman?
Abi çünkü şey oluyor, bir şeyin suyu çıktığı zaman böyle ben hani herkesin yaptığı şeyi yapmak istemiyorum ben. Hani bir şeye girdim, zaten evet başkaları da yapıyordu ama şu an bütün YouTuber'lar şarkı yapıyor ve hani ben şey yapmak istemiyorum.
Evet. Öncüsü sendin aslında.
Böyle herkesin yaptığı şeyi yapmak istemiyorum. Şimdi bunun içine birazcık zeytinyağı atalım.
Tamam.
Şimdi bunun en önemli olayı suyu sürekli döndüreceksiniz. Poşe yumurta yaparken. Şimdi yumurtayı kırdık. Ortasına dökeceğim ama suyu döndürürken ortasına dökeceğim ve döndürmeye devam edeceğim.
Öncüsü böyle.
Şimdi o yumurtanın beyazı böyle suda dağılacak, sonra toplanıp yumurtanın sarısının etrafına sarılacak. Sonra onu böyle tek parçada alıp kenara koyacağız.
Harika anlattı. Ama ondan önce bence ekmeklerimizi de başlasak iyi olur. Bu kenarda dursun.
Yapmıyor muyuz poşeyi?
Bence poşeyi birazcık daha sonra yapalım çünkü ekmeği kızartacağız.
Tamam. Bence de poşe kolay, ekmek yapalım ya. Ben ekmeğin ilk defa tavada pişirilen ekmek görüyorum.
Evet, bu değişik şey, bizim bazlama tarifine benziyor. English muffinler normalde etrafına bir tane halka koyuyorsun, içine koyuyorsun, oradan büyüyor. Biz şimdi yok, içi yumuşak, dışı da böyle birazcık çıtır olacak, göreceksin.
Dışı sert, içi yumuşak mı oluyor şeyde yapınca? Ha, okey, tamam. Oluyor bu iş?
Keşke ben çekseydim dediğin bir video veya seri var mı?
Bizde aslında şu var.
Hı hı.
Şimdi bizim fikir listelerimiz var, tamam mı? Fikir listelerinde ayrı bir bölüm var. Ben söylemiştim diye bir kısmımız var orada. İşte hani bir videoyu çekelim çekmeyelim diye biz kendi aramızda konuşurken başka bir YouTuber'ın yayınladığını görüyoruz aynı videoyu. Çünkü hani yurt dışından ortak kanallardan baktığımız oluyor vesaire oluyor. Yani biz tam bir video çekecek, aa Alper koydu, aa Enes koydu, bilmem oluyor bunlar, çok da normal.
Evet. <laughs> Üzülüyor musun peki öyle bir şey görünce aniden? Tam karar vermişsin, yapacaksın.
Ya
Herkesi ayarlamışsın.
yani şey olsa daha çok üzülürüm. Hani çeksek sonrasında başka yayınlasa daha çok üzülürüm ama oluyor abi, çok oluyor.
<laughs>
Yani ben söylemiştim diye dalga geçiyoruz hatta onunla.
Peki serinin spesifik bir ismi var mı? Bunu, şu videoyu ben yapsam.
Yok ya.
Yok mu?
He.
Yok. İyi tamam, bu da cevaptan sayılır abi.
Evet.
Tamam. Ne yapalım? Kötü soru seçmişiz. <laughs> Yok dese de kabul oluyor.
Ne yapayım abi? Ne olmuş? Bir şey olmuş mu?
Bak pişmeye başlamış. Gördün mü? Üstü çıtır gibi. Şu an.
Babuş senin bunu böyle tavayı tutup hepsini bir kerede falan çevirmen lazım yani.
Yok abi. Mümkün değil.
Bunu ben de yaparım. Bunlar artarsa bir içine peynir koyup bana yolluk versene bunlardan.
Poşeye geçiyoruz. Poşeye geçmeden önce soruya cevap verdiğin için söylüyorum.
Tamam.
Suyunun sirkeli olması lazım. Bunun içine de birazcık atabilirsin.
Tamam, sirke nerede?
Zaten yağ attın. Sirkeyi veriyorum sana hemen.
İlk defa şu an gerçekten bir tüyo verdi. 10 soru falan cevapladım. Ne kadar?
At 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 birazcık daha. Yeterli.
Ha, sirke bunun yapışmamasını, aşağı inmemesini sağlıyor.
Ay yok, aşağı her türlü inecek de. Şimdi altını tüyoyu yine söylüyorum. Altını tamamen kapattık.
Öyle mi?
Aynen kaynar olduktan sonra kenara aldık. 6 dakika falan olacak senin için. İyice döndürmen lazım onu.
Bir iki tane de sen şey yap da uğurlu olur.
Evet. Olacak mı olmayacak mı bayağı merak ediyorum bu arada.
Tamam, artık çevirmemen lazım. Bırak kendi haline bırak.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Yalnız kamera arkasında bir araba adam var. Tek yumurtayla yapacağız diyorsun.
Yok yine yaparım. Bir video çıksın şunu yapalım.
<laughs>
Sonra ben size 10 tane daha yapacağım, merak etmeyin.
Sizin işte de böyle bir sıkıntı var yani. Yemek yapınca herkese yapman lazım.
Tabii canım.
Bu arada asla yapmıyor.
Yapmıyor mu?
En yakın arkadaşı buradaydı geçen hafta.
Abi.
Dedi ki senelerdir dostuz. Bana bir kere yemek yaptı hayatımda. Buraya geldim, elime telefonu verdi. Yemek sepetiini açtı.
Abi pişir pişir bitmiyor. İşte yapıyorsun, videoda yapıyorsun, bir de üstüne arkadaşını yapınca fenalık geliyor abi.
Aa.
Bak sana düşünsene evde senin arkadaşın geliyor sana diyor ki hadi abi bir YouTube videosu
Fenalık mı geliyor?
Evet, doğru.
çekelim diyor yani. Sıkılmaz mısın?
Evet ama ben de doktor olsam artık eve de gelsem ya şuram ağrıyor diye gelse ya doktora git derim yani. <laughs> Sen kendin yemek yapıyor musun evde, yemek sepeti mi?
Evde çok full evde yemek yapıyorum ya.
Ha, kendin yapıyorsun. Kendine yapıyorsun ya.
Kendim yapıyorum. Dur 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 dur.
Aa, çarptık.
Orkun bitirdi.
Çarptık. Bir şey olmadı. Olsun.
Bitirdi.
Şey oldu, dışı birazcık pörtledi. Şimdi yüzüne bakarak konuşuyorum. Ne yapayım, ben de çarptım. Ne yapıyorsun?
Evet, bu gitti bu yumurtamız artık. Bundan bir şey olmaz.
Olmaz mı? Niye, nesi var lan?
Ama bunu kullanacağız. Bunu kullanacağız.
Ne fark eder oğlum?
Bunu kullanacağız artık.
Oğlum ne fark eder lan?
Bunu kullanacağız. Bunu kullanacağız.
Sarısı da almadı, bir şey olmadı sonuçta. Beyazı biraz dağıldı.
Göreceğiz abi üzerine koyunca.
Tamam, alıyorum ben bunu.
Şimdi ekmeği keseceğiz.
Tamam.
Tereyağı tavada kızartacağız bu sefer. İki tarafını da.
Tamam.
Ondan sonra ekmeği koyuyoruz. Üzerine somonumuzu koyuyoruz. Somonun üstüne poşe yumurtamızı koyuyoruz. Üstüne hollandezi döküyoruz. Bitiyor video.
Peki şey, somonla böyle bir dereotu falan bir kombinlemek ister miyiz?
İsterim.
Kapari ya da.
Kapari değil şey var, taze soğan.
Taze soğan olur.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Michelin yıldızlı bir restoranda çalışmış birine resmen ders verdi.
Neyi ders veriyor abi ya?
Bayağı her şeyi anlattı burada abi.
Abi Egg Benedict, adam Egg Benedict üstadı çıktı.
Lütfen abi.
Master'ıymış üstüne herhalde kesin kesin Tuğba söyledi abi, arkadan biliyordu her şeyi.
Aa, vallahi kimse hiçbir şey söylemedi.
Bu ne abi?
Yemin ederim kimse hiçbir şey söylemedi.
Ağlamak ağlamak böyle olur. Öyle
Allah bela, iki gözüm önüme aksın.
menemen gibi ağlam.
İki gözümden poşe yumurta yap.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım bunu?
Şimdi onu abi.
Bunları çıkarıp keseceğiz ya ortadan ikiye. Abi bu ekmek, bir şey diyeceğim, sen işini biliyorsun. İçi biraz pişmemiş abi, aynen.
Evet şimdi zaten onu şey yapacağız.
Aynen tavada.
Bak.
Yok, bu ekmek kesin güzel bir ekmek belli.
Bak gördün mü? Bu seninkinin içi pişmedi, benimki de birazcık daha pişti. Neden? Çünkü ben çok fazla oynamadım. Birazcık tereyağı.
Koyalım.
Bir tane tereyağı attım. Da yanmasın.
Abi senin yağda ayarın yok ha.
Abi çok fazla ekmek olacak ya. Bunları kızartıyoruz sonuçta. Baksana bir sürü ekmek koyuyoruz abi.
1 kilo ayçiçek yağı koydu üstüne, ne yapıyorsun abi sen?
Hayır abi. Kızarması için bol tereyağın da olması lazım. Başka türlü kızarmaz.
Abi bitti şu an, sadece tek şeyimiz üzerine bir senden müthiş bir bıçak tekniğiyle. Dikkat et, o ufak diğerini kullan istersen.
Hadi bakalım.
Sana gösterdiğim şekil, eline dikkat et. Aynen öyle. İtiyorsun. Bravo.
Fileto somon mu deniyordu buna? Ne deniyordu?
Füme.
Tütsülenmiş somon mu?
Tütsülenmiş füme somon.
Değil mi? Füme somon deniyor aynen.
Bir tane yeter mi?
Yeter.
Bir tane ekmeğimizi koyduk.
Bir şey diyeceğim. Bu ekmek o kadar güzel bir ekmek ki. Allah'ım. Yemedi yanında yat bir ekmek bu.
Şimdi somonunu koyabilirsin abi istediğin gibi.
Tamam. Şimdi
Nasıl istersen.
yani çok koymayalım bence. Şöyle. Şimdi poşe yumurtamızı şöyle oturtuyoruz. Benimki böyle birazcık, normalde şurası da beyaz kaplı oluyor da ben onu çarpmışım, çırpmışım bir şeye bak. Emir'inki burada daha perfect. Daha güzel. Hollandaise sosumuz.
Bir tadına bak istiyorsan tekrar. Veriyorum sana bir kaşık. Tadına bak koymadan.
Baya güzel.
Güzel mi?
Çok güzel bence. En sağ falan.
Senin eline sağlık. Üf.
Şöyle akmasını ben de çok seviyorum. Yeterli bu kadar.
Şuna bak. Ve en son.
Birazcık şöyle süslemek amacıyla. Oğlum bu çok güzel bir şey oldu lan. Onu da acaba şey mi yapsak, böyle dilim dilim kes, dilim dilim üstüne koysak, böyle hani içine görünsün diye bu güzelliği kapatmayalım. Ya da dur dur dur. Şöyle hocam.
Bravo.
Nasıl?
Bravo.
Nasıl? Dur lan bir yiyelim önce. Tadı güzel olsun, sonra şey yapalım.
<laughs> Videoyu kapatmadan önce Orkun'u Team Bandana'ya dahil etmek için
Bir dakika, ne video kapatması ulan, bir yeseydik.
dur bir dakika bekle, şunu bunu unuttuk abi başta.
Bir yeseydik ya, Allah Allah, ne video kapatması.
Şunu takmam lazım sana kesinlikle.
Hoş bağlı arkadan. Ben vallahi çok severim bandana. Eskiden böyle lisede falan hep böyle gezerdim ben.
Bakayım. Dur şey yapayım. Kulakları kapatıyorum. Ben öyle yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Kapa, tamam.
Bandanayı taktık ve yeme zamanı.
Yiyebilir miyim? Sağ ol. <laughs> Sonunda şükür.
Isır bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım. Ay ay sarısı. Oh, oh, görüyor musunuz ya? Manzaraya bak.
<laughs>
Mükemmel bence.
İyi mi? Öyle gözüküyor abi.
Bence çok iyi. Birazcık ekmekleri fazla yağlamışız bence. Çünkü Hollandez de bir tık ağır ya. Bir de somon var içinde ya.
Ağır, ağır ama zaten ha.
Ekmek de yağlı bir tık.
Bundan bir tane yiyorsun, bütün gün neredeyse bir şey yemene gerek kalmıyor.
Bu ağır bir yemek ha. Doğru. Bu inanılmaz bir şey ya. Vallahi elimize sağlık.
Senin eline sağlık Orkun'cum ya. Orkun gerçekten ne kadar bela bir <laughs> insan olsa da bence çok fazla <laughs> sıkıntı çıkarmadan, beni çok fazla <laughs> zora sokmadan bunu bitirdi.
E sen yemedin, nasıl iş bu?
Aa, yiyeceğim, ben de yiyeceğim. Sen ye, sen misafirsin. Orkun istiyorsan kapatışı sen yap kanalımızın. Bandanayı da taktın.
Hemen yapayım abi. Bir saniye, şunu da yiyeyim.
Bandanalı bir şekilde yapabilirsin bence.
Bir şey diyeceğim, bunu kesin evde deneyin. Vallahi hiç somon bir şey koymasanız bile ekmeği kendiniz yapın, içine yumurtayı atın. İsteyen ketçap mayonez bile sıkar bence buna.
Evet, sıkar.
Hollandezi de boşver, yapıştır ketçap mayonezi ye yani.
<laughs>
Ama ekmek çok iyi, bütün olay. Orada bence bir dakika şunu yiyeyim. Kapatacağım. Orkun Işıtmak kanalımıza konuktu. Teşekkür ederim. Ben söyleyince de garip oluyor. <laughs> Evet, kendisine teşekkür ediyorum. <laughs> Nasıl kapatıyor? Bugün Emir'le Orkun Hollandaise soslu Eggs Benedict yaptığını zannederek başlayıp Eggs Royale yaptı aslında somondan dolayı. Abi teşekkür ediyorum. Beni de ağırladığın için, böyle bir güzel tarifle de uğurladığın için ben bunu muhakkak yapacağım.
Ben teşekkür ederim.
Siz de merak ediyorsanız nasıl yapıldığını videoyu izleyip açıklamaya da bakıp tarifiyle yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi somona hiç gerek yok. Sucuk olur, pastırma olur.
Her şey olur.
Değil mi? Olur.
Her şey olur ya. Sosis bile koyabiliriz. İstediğiniz ekmeği yaptıktan sonra zaten bazlamaya benziyor abi.
Hı hı.
Bazlama gibi bir şey bu.
Bu Hollandezi dolapta bekletebiliyor muyuz?
Bazlama ya. Hayır, Hollanda'yı bekletemez.
Tamam, Hollandezle uğraşmak istemiyorsanız abi ketçabı yapıştırın geçin.
Anında yapacaksın.
Emir'in kanalına abone değilseniz, ilk defa izliyorsanız videoyu muhakkak abone olun. Aşağıdan abone olun, like atın, bildirimleri açın, yapabildiğiniz her şeyi yapın. Instagram'ından da takip edin. Bana da abone değilseniz şuradan bir yerden gidin bir zahmet bana da bir abone olun.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın, bay bay.
<laughs>